Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Bugün e, Monster Lab oynayacağız. Geçelim o zaman. Şimdi e, biraz bekleyelim. Dansımı görün burada. Çok güzel dans ediyorum. Geldik inşallah. Yani bulurum. Hepsini bulmak istiyorum. Birinin de yanıma gelmesini istemiyorum. Gıcıklık yapacağım. Gelenleri vuracağım. Ay, kızgınlık işareti atacağım. Gelemezsin, anladın mı benim olduğum yere? Bak geldi. Aa! Hızlı kullanacağım. Var mı? <laughs> Aa! Ya aa, bu ne? Bu ne? Ne oldu, ikimizde de var. Tabii ki de ben yaptım yani. Bana kalp atıyor. Nedir nedir neyse. Şu an ölen biri yok. Aa, buldum. Aha. Buldum buldum. Çok sevindim. Vallahi yakalanıyorduk az önce. Şurayı, orayı sevmiyorum hiç, orayı, o tarafı. Burada vardır belki. Yok. Aa, iki kişi bulmuş. Şimdi aa, çıkmaz mı? Ay. Abi nereye gidiyor? Aa. Gel yazalım. Gidiyor. Allah'ım beni takip etmiyor. Beni takip et yazalım. Orada, orada. Aa! Görmedi. Takip et bakalım beni. Ay! Ya Rabbi ya Resulallah, öldü, gördün mü? Kaçalım, bize gelmesin canavar. Şurada saklanalım. Hiç görünmüyorum şu an. Şüpheli. Etrafa bakınıyoruz. Hadi gidelim. Kırmızı işaret. Aa! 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 Olamaz. Neyse bir tur daha oynayalım mı? Bence oynayalım. Girelim bakalım. Şu bunu oynamak istemiyorum. Girdi. Ay ya Rabbi ya Resulallah ya. Sen git, hadi görüşürüz. Bay bay. Ay böyle böyle yapanları hiç sevmiyorum. Takip et diyorum. Bulamıyor yer, yerini. Ama şey yapıyor yani. Şuradan gidelim. Ee, yanıma gelenlere kızacağım. Wild Elephant. Birinci seviye. Bak bak. Aa! Bana kızamazsın, anladın mı?
Aha buldum. Buldum. Bir sevinelim böyle. Hmm. Son saniyeler kalırsa şey oluyor. Son yirmi, yüz yirminci saniyede yerlerini gösteriyor. Öyle biliyorum vallahi. İki kişi bu. Aa, aa! Ay İnşallah gelmez. Ay ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Aa! Gelme abi gelme. Hızlılığımı kullanıyorum. Tabii ki de kaçacağım, hızlılığımı kullanıyorum. İki, iyi ki hız almışım. Bu arada hastayım. Konuşunca mi, kar, midem bulanıyor. Ama yine de sizin için konuşuyorum. Ah. İnşallah ölmeyiz. Şurada yok bir şey. Ah ölmedik. Gidiyoruz. İnşallah ölmem. Umut ediyorum. Bir de ölüyormuşum düşünseniz. Aa buldum. Aa! Aa, midem bulanıyor arkadaşlar.
Bir tane üçgen kaldı ve iki kişi kaldık. Şu hareketi yapınca daha güzel oluyor. Yürümeyi hiç sevmiyorum. Yer göster. Aha, gösteriyor. İlk yüz otuz saniyedeymiş. Bismillahirrahmanirrahim. Ya burayı hiç sevmiyorum. Zaman kaybediyoruz. Ay ay ay. Öldüm. Ya hayır ya. Neyse izleyelim, az kaldı. Hedefe yakınlaştı zaten. Aa, böyle bir şey var mıydı? Aha, o kız orada, canavar orada. Ne, bu niye takılı kaldı? İnşallah şey olur. Terler akıyor her yerimden. Of, altmış beş, altmış üç saniye kaldı. Hadi yaparsın. Bu niye takılıyor ya? Gitsene kardeşim. Bak yapma ben. Aha. Aa. Woohoo. Çok sevindim arkadaşlar. O orada ne yapıyor? Nisa. Ödüllerimizi alıyoruz. Çıktık. Bu son oyunda. Bay bay. Görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.